Vay Müslüm baba yaşıyor musun?
Oğlum yani ben Müslüm değilim ama Kilis'in Müslüm babasıyım ben de.
Ben sizi gördüm.
Yani e şimdi insanlar Allah çift yaratılmış.
Şaşırdım ya.
Yani yapacak bir şey yok. İlla ki yani bir benzeri vardır insanların. Belki senin de bir benzerlerin vardır bir yerlerde. Ama ben de Müslüm babanın benzeriyim.
Kimsiniz ya bende?
Böyle Allah yaratmış işte, ne diyelim. Biz de Kilis'in Müslüm babasıyım işte. Şimdi yeni bir kaset C D de yaptım. Bir on parçalık babanın parçalarını okumaya çalıştım naçizane.
Ellerim bağı çözüldü. Sezan ya heyecandan.
Yok şey yapma, yok yok yok. Yok şey yapma ya.
Müslüm baba
Yani ona gerek yok. Ben dediğin gibi Kilis'in Müslüm babasıyım. He? Şey yap, gerek yok yani. Tamam.
kafasına dön ya kafasına.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, evet gençler böyle bu, bu gibi olayları birçok yerde yaşıyorum.
Ee,
Ee, sağ olsunlar gençler bizi iltifat ediyorlar. Yani biz bir babanın benzeri olarak ben onu gurur duyuyorum. Bunu her zaman da her yerde çoğunlukla yaşadığım şeyler bunlar. Sağ olsunlar yani sevilmek tabii ki güzel şeyler. Ee, sağ olsunlar.
bir Müslüm Gürses'in benzeri olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Müslüm Gürses'in benzeri olarak birçok yerde böyle bu olaylarla karşılaşıyoruz. İnsanlar benzetiyor işte, ne yapalım yani. Biraz da televizyonda falan göz aşinalığı da olsa da bile birkaç televizyon programımız oldu bildiğiniz gibi. Ee, mesela gençler orada da gö- görüyor falan ama görmeyenler de vardır mutlaka yani. Onlar da böyle gördüğü zaman tanımak fırsatını buluyorlar yani.
İlk, ilk defa gördüm ben zaten.
Evet. Evet. Böyle işte. Bunlara artık bir şekilde dediğim gibi kasetçi arkadaş dostlarda da e, C D'mizi dağıttık. Tabii bu C D dediğim gibi e, benzerliğimizden dolayı şimdi insanlar bir beklenti içerisinde. Yani ben dedim madem bu kadar böyle e, talep de e, alıyorum. Yani naçizane babanın parçalarından bir on parçalık bir C D hazırlığı yaptık. Onu da tabii e, böyle şey amaçlı değil, ticari amaçlı değil. İnsanlara bir hediyemiz olsun, bir tanıtım amaçlı. Bir, az da olsa bir on parça C D'sini okumaya çalıştık parçalarını. Elimizden geldiği kadar naçizane böyle ne yapalım, insanlar bir beklenti içerisinde. Yapabiliyorsam ne mutlu bana yani.
Urfalı Müslüm Gürses var. Siz Kilis.
E tabii o Urfalı Müslüm Gürses'ti.
Kilis, sizinki, sizinki de Kilis.
Ben de Kilis'in Müslüm Gürses olarak e, Şey yaptı. Dostlar yani insanlar bize böyle bir teveccüh gösterdiler sağ olsunlar. Biz de Kilis'in Müslüm babasıyız. Yani bundan sonra yani yapacak bir şey yok. Baba öldü işte. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra işte artık Kilis'in Müslüm babasını izleyecekler. Elimizden geldiğince insanlara bir şeyler vermeye çalışacağız.
Furkanoğlu. Ben yeni gördüm kendisini. Zannettim Müslüm Baba dirilmiş. Yani şaşkınlık içindeyim hala.
İstemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın.